Samsun Asarcık, Acısu, Mehmet Alioğlu, Durmuş 1916, 20 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun. Asarcık Merkez, Hamzaoğulları Necipoğlu Şakir, 1915, 18 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Asarcık, Hisariye, Bıçakçıoğulları, Ahmetoğlu, Kasım 1916, Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Merkez İsmailoğlu Muharrem 1915, 17 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Acısu Değirmencioğulları Mehmetoğlu Hasan 1915, 20 yaşında Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Asarcık, Hisariye, Koçoğulları, Ahmetoğlu Mehmet 1915, 20 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun. Asarcık, Samsun, Hisariye, Bıçakçıoğulları, Kasım 1916, 20 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Merkez Hacı Mehmetoğlu Süleyman 1915, 20 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Merkez Arap Osmanoğlu Kamil 1915, Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Kılavuzu Umacoğulları Ahmetoğlu Ali 1915. Ben 16 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.
Samsun Asarcık Merkez Değirmenci Mehmetoğlu Nuri 1915, 16 yaşındaydım. Çanakkale'de şehit oldum. Vatan sağ olsun.